Merhaba ballar. Ah, yüzüm gözüktü. Merhaba ballarım. Bugün sizlerle birlikte soru cevabı yapacağız. Ee, bugün azıcık şeyim. Azıcık hastayım da sesim böyle. Sesim böyle. O yüzden neyse <laughs> hadi başlayalım. Ee, sorular sürekli Manifest'i seviyor musun? Kaç yaşındasın falan. Şey çıktı. <laughs> Ona şey oldum ben. İlk sorumuz geliyor. İlk yorumumuz geliyor. Kaç yaşındasın? Şu an yaşımı belirtmek istemiyorum. Fakat ilerleyen zamanlarda belirteceğim. Kaçıncı sınıfsın? Durun bir dakika. Kapıyı kapatayım. Kaçıncı sınıfsın? Altıncı sınıfa gidiyorum. Pinterest kullanıyor musun? Evet kullanıyorum. İsteyen olursa ee, yazışabiliriz orada. Bir dakika. Devam edelim. Hangi şehirde yaşıyorsun? Bursa'da yaşıyorum. Ee, B S G G ve Bias'ım. Ee, B S G G'yi şu an düşünmüyorum. Yani çok kararsızım. Bütün gruplar çok iyi. Yani bütün gruplar çok başarılı. Güzel gruplar. Bias'ım kim? Yani belli oluyor. <laughs> Belli oluyordur bence. Hyunjin. Ee, ikinci yoruma geçiyoruz. Yaşın kaç? Yaşımı söylediğim gibi belirtmek istemiyorum. <laughs> Belirtmek istemiyorum. Sevgilim var mı? Hayır yok. Ee, zaten bu yaşlarda da sevgili yapıp hayatımın içine sıçmam. <laughs> Kusura bakmayın. Bence siz de yapmayın. Çünkü e, bu yaşta da gelişme yaşındayız. Derslerime odak, derslerimize odaklanmamız lazım. Sınav haftası geldi çattı falan. O işlerden o yüzden sevgili yapmayı pek istemiyorum. Yani büyüyünce yaparım büyük ihtimalle lisede falan. Ve en sevdiğim idol Hyunjin. <laughs> Diğerlerini de söyleyebilirim isterseniz. <laughs> Diğerlerini de söyleyebilirim. Hyunjin, Minho, sonrasında Felix, Jungkook, Yoongi, ee, Jennie, ondan sonra Yeonjun. Evet bunlar. Bunlar. Benimki de. Ben seni niye taktım ki? Neyse. Böyle devam edeceğim. Bu arada boğazım falan çok kötü olduğu için sürekli içmek zorunda kalacağım. Kusura bakmayın. Sevdiğim idolü söylemiştim evet.
Sonra kim var? Ay pardon. Sonra kim var? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Altıncı sınıfa gidiyorum söylediğim gibi. Şöyle al, indireyim azıcık. Altıncı sınıfa gidiyorum söylediğim gibi. Manifest seviyor musun? Sevmiyorum. Fakat nefret ediyorum derecesinde değil. Yani şarkıları iyi. Ama cover yaptıklarını biliyorum. Bazı şarkıları iyi. Eskiden seviyordum ama artık sevmiyorum. Nefret etmiyorum da. Sevmiyorum sadece. Dinlemek de istemiyorum. Devam edelim. Blackpink bias'ın kim? Çok zor. Hepsi birbirinden harika. Yetenekli kızlar fakat ben Lisa ile Jennie demek istiyorum. Lisa'nın özgüveni, Jennie'nin güzelliği ve özgüveni beni aşırı derecede bitiriyor. Ve arkadaşlarım da zaten bana e, söylüyor işte Jennie'ye falan benziyorsun diye göz e, şeyine. Dördüncü yoruma geçelim. Dördüncü yoruma geçelim. Manifest hakkında ne düşünüyorsun? Manifest hakkında ne düşünüyorum? Manifest hakkında ne? <laughs> ee, aslında pek bir şey düşünmüyorum. <laughs> Ama neyse. Şarkıları iyi fakat e, fandomları çok toksik. Şarkıları iyi ama cover olduğunu da biliyorum. Kendi şarkıları değil evet. Fakat e, iyi, sarıyor. Bazen dilime falan dolanıyor okuldayken. Ee, onun dışında S D'nin harcandığını düşünüyorum azıcık. Çünkü herkes böyle düşünüyor abi. Güzel bir Latin dansçısı nasıl böyle bir grupta harcanabilir onu bilmiyorum. La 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 la. İkinci soru, fandomumda olduğum gruplar. Fandomumda olduğum gruplar çok anlaşılmaz yazmışım. Stray Kids biliyorsunuz zaten. Sonra kim? Eskiden Army'ydim. Onun dışında. Onun dışında pek yok. Kaç yaşındasın ve ismin? Kaç yaşındayım onu söylemek istemediğimi söyledim. Onu söylemek istemediğimi <laughs> söyledim. Her neyse. İsmim Duygu. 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 Şimdi beşinci yoruma geldik. Ee, yedi tane yorum olduğu için video azıcık kısa olacak. Allah'ım neden yorum atmıyorsunuz? Neyse. Beşinci yorum. Blink'lerin... Oo bak bu çok uzun. Bu videonun yarımını alır. Seni seviyorum fıstık. Blink'lerin starları koruması hakkında ne düşünüyorsun? Bence bu aşırı iyi bir şey. Yani bütün K-pop fandomların birbirine birleşmesi benim için aşırı iyi bir şey oldu. Yani bütün herkes bunu sevdi. Sonuçta birliktelik her zaman güzeldir. Durun bir dakika.
Birliktelik her zaman güzeldir. Manifest fanlarının Manifest fanlarına Blink'lerin soktuğu laflar hakkında ne düşünüyorsun? Yani e, o videoları pek izlemiyorum. O videoları direkt kaydırıyorum. <laughs> Çünkü çok okumayı sevmem bir. Her neyse. Bir stay olarak Blink'lerin size destek vermesi hakkında ne düşünüyorsun? Ağzım gözükmüş. Bir stay olarak Blink'lerin size destek vermesi hakkında ne düşünüyorsun? Ee, güzel, olumlu düşünüyorum. Kaç yaşındasın belirtmek istemem. Dediğim gibi. Manifest seviyor musun? Hayır, sevmiyorum. <laughs> Hayır, sevmiyorum. Manifanlar bize kafayı taksaydı Staylar bizi korur muydu? Tabii ki de korurdu ve bu diğer fandomlara da bulaşırdı. Mesela Army, e, Beon muydu? Monster mıydı? İşte o e, fandomlar da yardım ederdi. Böylelikle yine birleşirdik. Altıncı yoruma geçtik. Manifest hakkında ne düşünüyorsun? Ee, manifest hakkında ne düşündüğümü açıkladım daha demin. Aşk mı para mı? Para. <laughs> Para. Ama tabii karşıma Hyunjin ve Minho, yani Bang Chan gibi kişiler. Yani Stray Kids çıksa tabii ki de aşktır. <laughs> Erkek misin kız mı? Tahmin edin. Erkeğim. Şaka tabii ki de kızım. Kızım. Bu arada yanlış kızım. Kızım. Trans falan değilim. Yedinci yoruma geçiyoruz. Son yorum. Kaç yaşındasın belirtmek istemediğimi söyledim. Manifest seviyor musun? Hayır, sevmiyorum. En sevdiğim ders ne? En sevdiğim ders beden ve görsel dersi. Neden bu kadar güzel bir kanalım var? <laughs> Ekran yansıması oluyor ya, o sizin güzelliğiniz olabilir belki hanımefendi. Ee, fav idolüm. İdollerimi mi söyleyeyim? İdolümü mü söyleyeyim? Fav idolüm e, Hyunjin. E, diğerlerini de sevdiğim kişileri de açıkladım. Bu arada Baby Boss ve Favorita'yı seviyorum. Kapansana. Bu kadardı ballarım. Bir dakika. Bu kadardı ballarım. Bir tane daha video yapmayı düşünüyorum. Dertlerinize ortak çıkmak için. Böyle bir video da yapmak istiyorum. Ee, o yüzden beklemede kalın. Kısa süre sonra da e, kitaplığım gelecek ve design alacak. Design vlog yapacağım. Her neyse, sizleri seviyorum. Bye bye.